صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Evet değerli Müslümanlar, şu anda Eyüp Sultan'dayız. Eyüp Sultan'da Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve askerlerinin ruhu için dağıtılan lokma tatlılarının bulunduğu standın önündeyiz. Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfı olarak bu faaliyeti yürütmekteyiz ve yanımızda çok kıymetli, çok değerli bir hoca efendi var. Aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfımızın kurucularından, mütevelli heyetinden ve yönetim kurulu üyemiz olan Hıdır Kartal Hoca Efendi şu an aramıza teşrif ettiler. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli hocam, tabii ki geçen hafta Ayasofya ibadete açıldı ve onun vesilesiyle insanlar sevinçlerini göstermek için Fatih Sultan Mehmet Han'ı hatırlayarak, askerlerini hatırlayarak burayı fetheden o mübareklerin ruhlarına böyle lokma tatlıları dağıtmak istediler. Siz Ayasofya için düşünceleriniz nelerdir? Lokma tatları dağıtılıyor. Bununla alakalı neler söylemek istersiniz değerli hocam? Aynı zamanda kitaplarınız da burada, sizin çıkarttığınız kitaplarınız da dağıtılıyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Allah razı olsun. Bismillah velhamdülillah ve sallillahumma ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirin. Tabii ki 86 yıldır o mübarek mescit, o mübarek cami kapalıydı. Orası kıyamete kadar camidir, cami kalacak. Ve onu fetheden, İstanbul'u fetheden o büyük mübarek zat ve ondan sonra gelen Osmanlıları ne kadar översek, ne kadar dua edersek azdır. Çünkü bunlar 600 yıl İslam'a hizmet ettiler. 600 yıl Müslümanları korudular, vatanımızı muhafaza ettiler. Aynı şekilde tabii ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övgüsüne sahip olan o mübarek zat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy ile kendisini övmüştür. Konstantiniye fethedilecektir. Onu fetheden komutan nimetli bir komutandır. Onun askerleri de nimetli askerlerdir. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahiy ile övmesi. Vahiy ile övdüğü kimse muhakkak büyük bir zattır. Salihlerdendir, takva sahibi olan kimselerdendir, evliyalardandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu methettiğine göre bizim onu da methetmemiz, onu övmemiz, ona dua okumamız ve ne kadar onlara dua edersek, onların hayırlarına bir şeyler dağıtırsak azdır. Bu büyük bir nimettir, büyük hayırdır ve bu bizim ecdadımızın adetlerindendir. Burada emeği geçen ve bilhassa kitaplarımız için de sponsor olan, dağıtmasına sebep olan, dağıtan bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun, hayırlarını kabul etsin. Tabii lokma tatlısı için de hem de kitaplar için genel olarak söylüyorum. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. İnşallah kıyamet gününde bunu sayfelerinde bulurlar.
Çok teşekkür ediyoruz İlahiyatçı Hıdır Kartal hocamıza aramızda bulunduğu için. Gerçekten çok hizmetleri var. Rabbimiz ümmetin içerisinde, ümmetin başında onu aramızdan ayırmasın, başımızdan eksik etmesin diyoruz. Çünkü ilminden istifade ediyoruz. Yine aramızda Ravda Derneğimizin bir başkanını gördüm. Hocam sosyal mesafe isterseniz şöyle biraz arayı açalım. Gerçekten Ravda Derneğimizde Küçükçekmece'de müthiş işler yapıyor. Hayır konusunda, efendim gençlere ulaşma noktasında, eğitme noktasında, birlik beraberliği sağlama noktasında çok güzel faaliyetleri var ve onun başkanı şu an aramızda ve gönüllü olarak Fatih Sultan Mehmet Eğitim Yardımlaşma Vakfımızın da faaliyetlerine katılıyor. Aynı zamanda tabii ki vakfımızın da üyelerinden. Evet değerli hocam, neler söylemek istersiniz? Ayasofya açıldı.
Bunun akabinde hayırseverler o kadar sevindiler ki dediler ki ya burayı fetheden bir komutan var. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ve askerleri. Ya onlar için biz bir şeyler yapalım. Ayasofya'nın açılışı hem de onların da ruhuna lokma tatlıları burada gördüğünüz gibi döktürülüyor. Bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz?
Allah razı olsun hocam, teşekkür ederiz. Fatih Sultan Mehmet Vakfı'nın bir gönüllüsü olarak çalışmaktan büyük onur ve şeref duyuyorum. Size de çok çok teşekkür ederiz buna vesile olduğunuz için, bizlerin bu faydaları, bu katkıları sağlamamıza. Yüzlerce yıllık bir özlemin dinmiş olması bizim için çok ayrı bir sevinç. Ben başından beridir takip ediyorum. Muhtelif yerlerde dağıtıldı lokma tatlıları. Fatih Sultan Mehmet Vakfımızın hayırseverlerin vasıtasıyla lokma tatlısı dağıtımı programlarına katılmaya çalıştım ama olmadı, nasip olmadı. Bugün Eyüp Sultan'da olduğunu öğrenince bir şeyle, hevesle çıktık geldik. Hem Eyüp Sultan mübarek zatın huzurunda olmak, böyle mübarek bir mekanda olmak, böyle hayırlı bir amele iştirak etmek için burada bulunduk. Bizler de böyle hayırlara belki iştirak ederek, belki böyle hayırların yapılmasına vesile olarak kurtuluşa erenlerden oluruz. Herkese de bu hayırlara katkı sağlamalarını, bu tür hayırlar içerisinde olmalarını tavsiye ediyoruz.
Biz Davut Hocama çok teşekkür ediyoruz. Genç ekibiyle gerçekten Kanarya'da, Küçükçekmece'de, İstanbul'un birçok yerinde faaliyet yürütüyorlar. Tabii ki biz birlik, beraberlik içinde, kardeşlik şuuru içerisinde bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Rabbimiz sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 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 Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.